Merhaba, ben Mustafa Çetin. bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum, Orduluyum. Yaklaşık on dört yıldır otomotiv sektöründe hizmet vermekteyim. Otomotiv sektörüne dair bütün hizmetleri veriyoruz. Çetinler Otomotiv'i beş yıl önce kurdum. beş yıldır otomotiv sektörüne, özel sektöre hizmet vermekteyiz. Bütün hasar onarım, bakım onarım ve servis hizmetlerini tek noktada müşterimize sunabilmenin çabasında ve uğraşındayız. Ve bunu da gayet başarılı bir şekilde sunuyoruz. Ee, tek bir gayemiz hiçbir müşterimizin bizden memnuniyetsiz bir şekilde geri dönmemesi ve hiçbir şekilde bizden bizim verebileceğimiz en güzel hizmetleri en güzel noktada sunabilmek ve bütün müşterimizin memnuniyetini ve dostane olarak gülüşlerini, gülümsemelerini ve güvenlerini kazanabilmek. Yaklaşık e, on dört yıldır bu işin içerisindeyim ve yaklaşık beş yıldır da kendi işletmemi kurdum. Kendi işletmemi işletmekteyim. Şu ana kadar e, çok başarılı bir çalışmalarımız oldu. Çok sayıda e, ailemize katılan müşterilerimiz oldu. Yaklaşık altı yüzün üzerinde bizim sabit müşterilerimiz ve e, tanıdıklarımız, arkadaşlarımız bizimle beraber aynı zamanda yani bu işte çalışan arkadaşlarımız da var. Hasar onarımda ağır hasar onarım, hasar onarım, kaporta boya, motor mekanik, alt bakım, üst bakım, otomotive dair her türlü hizmeti veriyoruz. Ee, bu konuda bütün çabamızla, bütün gayretimizle amaçlarımızı planladığımız şekilde bugüne kadar ulaştık ve bundan sonra daha ilerine, daha ileriye götürmenin çabasını sarf ediyoruz ve bunu da başaracağımızdan eminim. Bize her türlü yani gerek sosyal medyadan, gerek e, şirket telefonumuzdan, gerek şahıs telefonlarımızdan gerekli şekilde ulaşabilirler. Bütün yani tek şeyimiz müşterimizin bütün mağduriyetlerini giderebilmek ve memnuniyetle kendileri uğurlayabilmektir.